Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gazozlarımızı tanıtma videosu çekeceğiz arkadaşlar. En sevdiğimizi öğrenmiş olacaksınız. Biliyorsunuz ki havalar çok güzel. Ay, havalar çok sıcak biliyorsunuz ki arkadaşlar. O yüzden de kısa kolu giydik. Bunu sormaya artık gerek yok yani. Burada bir sürü gazozlarımız var arkadaşlar. Biri limonlu, çok limonlu ama. Biri sade gazoz. Biri karadutlu gazoz. Biri de en güzelinde gazoz. <laughs> Ya bunlar suda arkadaşlar. Bu gazoz yanlış söyledim. Bu da şey karpuzlu şeyli benim çilekli. Bu benim favorim. Emir, senin favorin ne? Emir'in de favorisi bu arkadaşlar. Çünkü çok lezzetli. Siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Emir, bu videoya kaç like gelsin?
152 bin like.
Arkadaşlar bu videoya like atın. 152 bin like gelirse arkadaşlar daha da çok videolar çekeceğiz ve kanalımız 100 bin like olacak arkadaşlar. Sonra da daha da videolarımızı çekeceğiz.
Defne.
Arkadaşlar ne?
Ya da bütün insanlar videoya okey atarsa, beğendim derse yani biz çıldıralım.
Çıldırın ve daha da çok güzellerini çekelim arkadaşlar.
Evet, bu ortada dursun. Çekelim, ben görünemiyorum bunların yüzünden.
Emir görünemiyor. Direkt geldi arkadaşlar, çöpünü de buraya attı. Bu hiç temiz değil. Evet arkadaşlar, şu anda videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Sadece kim abone olmasın Emir?
Herkes olsun işte.
Kim abone olmasın Emir?
Evet. Suriyeliler.
Evet arkadaşlar.
Ve de izlemesinler çirkinler.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Her şeyi yapsınlar değil mi? Evet.
Tamam. Tamam da bütün ne yapacağımızı ya görsünler.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videomuza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İnsanlar
Videomuz kapandı.